Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kazful ahrasi, dilsiz olan bir kişinin karşı tarafı yani eşini ne yapması? Töhmet altında bırakacak bir iddiada bulunması. La yeteallaku bihi el-li'anu, orada li'anı ne yapmaz? Gerektirmez. Ve izâ kâle ez-zevcu leyse hamluki minni, yani o taşımış olduğun çocuk ne değildir? Benden değildir. Fela li'ane. Burada ne yoktur? Li'an
Yoktur.
Evet. Ve izâ kâle zeneyti dedi. Ve hâzel hamlu minez-zina, öyle derse telâ'ana ne olmuş olur? Li'an.
Mülane yaparlar. Evet.
Li'an olur yani. Çünkü yukarıda sadece adam ne dedi? Senin karnındaki benden değildir. Olabilir ki bu kadın daha önce evlenmişti. Başkasından ayrıldı. Daha sonra hamile olduğu anlaşıldı. Bu yeni koca ne diyebilir? Bu senin karnındaki bana ait değildir demesi neyi gerektirmiyor? Zinayı gerektirmiyor.
Selam öyle nasıl daha sonra anlaşılıyor ki zaten kadın iddet bekliyor ya.
Yani öyle bir şey kurgu tasarlamamız lazım Yasin, tamam mı? Yoksa kendi hanımı karnındaki bana ait değildir. Kinayeli olarak aslında o zinadır yani. Yani ben
Seyda zaten bunu söylüyor ama.
Hı hı. Yani kinayeli ve sarih olması farkından dolayı herhalde.
efendim? Yani bu işte yani leyse hamluki minni, bu direktmen karşı tarafa zina aslında direktmen zinayı ifade etmiyor bu.
Görseniz
Oldu mu şey Yasin? Veya adam bir cariye aldı, baktı ki ondan sonra hamile, yani ondan sonra diyebilir ki sen bu karnındaki bana ait değildir diyebilir. Yasin kafan karıştı. Ve hadel hamlu mine.
Yok kafam değil de konu biraz karıştı. Furkan Hoca bir şey diyordu Seydam.
Buyurun.
Ya siz cariye dediniz. Cariyeyle zaten mülane yapılmıyor. Oradan mesele biraz karıştı zaten. Furkan Hoca bir şey diyordu.
Yani şey dememiz lazım yani burada.
Evet.
yok zaten bunun normalde bu da zina isnadıdır da bunun li'ana gitmemesinin sebebi çünkü çocuk daha doğmamıştır.
Evet.
Çocuk doğduğu zaman dese o zaman li'ana gidilir. Çocuk daha doğmadığı için, daha karnında olduğu için bu li'an sebebi olmuyor.
Hocam şimdi aşağıdakinde olur diyor ama.
Evet, bakalım.
Biz bir sonraki cümlede. Hayır hayır, şimdi bu okuduğumuz cümlede yani Seydam. Eğer adam kadına derse ki sen zina ettin, bu çocuk da zina mahsulüdür.
Tabii. Ve izâ kâle zeneyti ve hâzel hamlu mine zina derse tela'ana ve lem yenfi el kâdi el hamle anhu ve kadı da ne yapmaz?
Evet. Hı hı. Yok, ben Furkan Hoca'ya itiraz olarak söyledim.
Burada yok, burada olmasının sebebi çünkü zina dediği için.
Yani çocuk
Sarahaten zina dediği için.
Ve lem yenfi el kâdi el hamle anhu, onu ne yapmaz? Kadı
hı hı, nefyetmez.
o kadının karnındakinin kocadan olmadığını ne yapmaz?
Nefyetmez. Yani çocuk adama nispet edilir.
Ondan. Evet. Ve izâ nefe'er raculu velede imraetihi akibel viladeti, doğumdan hemen sonra adam çocuğu ne yaparsa kabul etmezse ev fil hali elleti tukbelu et-tehniyetu fiha, ne o Yasin?
Hı hı. Tebrik Seydam, kutlama şeyi. Hani çocuk doğunca tebrik etmeye falan geliyorlar ya.
Evet. Tamam. O esnada ne yapmazsa kabul
Etmezse.
etmezse ev tubta'u lehu aletul viladeti, eğer çocuğun işte
Hı hı. Çocuk için bir takım şeyler alıyorlar.
doğum,
Yeni doğmuş çocuk için.
evet, çocuk odası falan değil mi?
Evet.
Doğumu esnasında o zaman kabul etmezse sahhan nefyuhu ve la'ane bihi, o zaman
Hı hı.
bu kişinin bana ait değildir demesi sahihtir ve yemin ederler.
Evet. Mülane de yaparlar.
Evet. Ve in nefahu ba'de zalike, bundan sonra eğer nefederse la'ana ve sebete en nesebu, yeminleşirler ancak çocuğun nesebi ne olur?
Sabit olur.
Sabit olur. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammedun yasihhu nefyuhu fi müddetin nifası. İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed arkadaşlar nifas müddetinde olduğu müddetçe ne yapabilir adam? Çocuğun kendisine ait olmadığını iddia edebilir.
Nefyedebilir.
Ve izâ veledet veledeyni fi batnin vahidin, eğer kadın ikiz doğurursa fenefa el evvele ve atarafe bissani, birinci çocuğu görür görmez bu bana ait değildir. İkincisini gördükten sonra bu bana aittir derse sebete nesebuhuma ve hudde ezzevcu, çocukların nesebi sabit olur ve adamın aklı başına gelsin diye 180 sopa <laughs> tamam mı yer.
Ve in i'terefe bil evveli ve nefe'e thaniye, eğer birincisine derse ki birinci çocuğa bana aittir, benimdir, ikincisi benim değildir derse febete nesebuhuma, iki çocuğun da nesebi sabit olmuş olur. Ve la'ane bihi el hakimu, hakim ne yapar? Yani li'anı ne yapar burada? Allah Allah. Yukarıda li'an yoktu. Had vardı. Burada ise li'an var. Oldu mu Yasin?
Mesela.
Mesela sebebi şu. Şimdi birincisinde kendisini yalanladığı için direkt had diyor. İkincisinde kendisini yalanlamıyor. Yani tamam yine mantıksız da. Birincisinde diyor ki bu benim değil. Benim değil dediği zaman, ikincisine benim dediği zaman bu sefer bunların birbirinden bunların farklı kocalardan olma ihtimali olmadığı için ikinci sözüyle birinci kendisini yalanladığı için had diyor. Ama birincisi benim birincisine benimdir değil, ikincisine değil dese bu sefer ikincisiyle kendisini yalanlamış olmuyor hükmüne gittiği için bu sefer had değil lian çıkıyor. Yani diyorlar.
Yok. Ben şöyle anladım. Bilmiyorum sen tam sesin net gelmediği için Furkan. Yani birinci olayda önce nefediyor, daha sonra itiraf ediyor. İkincisinde de tam tersi. Önce itiraf ediyor, daha sonra kendini yalanlıyor. Yani yukarıda ispat var, aşağıda ise nefi var. O ispat olduğu için orada sadece bir had cezası yiyor. İkincisinde de nefettiği için, yani kabul etmediği için son cümlesine demek ki itibar ediyor. Orada liane gidiyor.
Ya bu had cezası yemesinin sebebi lianının yalan çıkması. Yaptığı lian yani iftira, yani kazık yani.
Yok. Yani orada
İftiranın yalan çıkması had cezasına sebep oluyor.
yalan çıkması değil, kendi kendini yalan. Yani orada birinci ne yapıyor? Birinci bebeği kabul etmiyor. Kabul etmemekle beraber karşı tarafa sanki bir zina suçunda, zina şeyinde bulunmuş oluyor. Bu bana ait değil. Ne demek bana ait değil? Başkasından demek ki bunu yani başkasına ait olduğunu ifade ediyor. Ben öyle algılıyorum.
Senin, Selam, ben de şunu diyeceğim.
Yasin sen ne diyorsun?
Ben biraz daha farklı bir şey diyecektim. Burada az evvel şey lafı da geçti.
Buyurun.
Yani işte hani böyle bir şey mümkün olur mu? Hani bir batında iki çocuk doğuyor. İşte birisi birisine ait, birisi başkasına ait falan gibi. Ya benim bildiğim kadarıyla böyle bir şey mümkün. Benim de aklıma orası geldi.
Hocam
Nasıl mümkün olur?
Ya ben böyle bir şey görmüştüm yani böyle bir olay bir haberlerde denk gelmiştim galiba. Yani kadın hamileyken tekrar hamile kalıyor. Onu diyorum yani kadın diyelim kocasından hamile kaldı veya başka bir adamdan. O hamilelik süreci devam ederken işte diğer adamdan da hamile kalabilir. Yani tabii bu benim gördüğüm olay da adam yani kadın her iki seferde de kendi kocasından hamile kalıyordu.
Tamam.
<laughs> Onu demiyorum da.
Evet. Tabii o geçmiş yani bu kitapların yazıldığı dönemlere gidecek olursak yani böyle bir şey olamayacağından dolayı zannedersem hakim bunu adamı şey yapıyor yani birincisinde had cezası, ikincisinde de mülaneye götürüyor.
Evet. Evet Selam. Bir de o dönem yani ne kadar tespit edebilirler ki aynı seferde doğmuş iki çocuğun iki farklı kişiye ait olduğunu.
Evet.